Nasılsın abi?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Allah'a şükürler olsun vekilim. Teşekkür ederim.
İşin rast gelsin. Sağ ol kardeş.
Yani iyiyiz diyoruz. Alışkanlık haline gelmiş.
Evet.
Sadece sözde iyiyiz.
Evet.
Devel'den geldim Yahyalı'ya. Sadece 3 tane çocuğu okutabilmek için. Keşke okutmasaydım.
Değil mi öyle değil
3 tane çocuğu okuttum. Ne yapayım vekilim? Mühendisi polis yapayım diyorum, polis yapamıyorum. Ne yapacağız yani biz?
Anca uzman yapabildim.
He.
Okuttum.
Gariban çocuğu başka hiçbir şey olamıyor. Çok şükür bizim de Allah'tan başka kimsemiz yok. Ben elimden gelse çocuklarımı yurt dışına gönderebilsem anında göndereceğim.
Ben burada geçen sene benim 6 ay dükkanım kapandı. 10 bin lira 20 bin lira destek diye hibe altına para verildi. Şu anda o parayı 52 bin lira geri istiyorlar. Vallahi billahi atacağım onu WhatsApp'a. Şimdi öyle bir şey ki yani adamlar tutup bu kadar yani mülteci getirip de benim memleketimde beslemek zorunda değil. Ben bugün vergi veriyorum. Sen bugün yüz milyarlarca dolar harcıyorsun. Ondan sonra bunlara pirke dev yapacağım diyorsun. Pekala bu...
Yüz binlerce oraya firket ev yapacağım diyorsun.
Evet 300 bin ya bunu inadına yapar gibi yani. Millet artık yani bunlar kışkırtmak mı istiyor? Yani amaçlar ne ben onu anlamadım. Ben vallahi bak 35 sene esnafım, ben daha bu kadar fiyatların değişti ve böyle bir rezil kepaze düzen görmedim. Ne bizim vatandaşımız geliyor, şunu atıyorum mesela 200 liraya alamıyor. Bu adam geldi bunun orijinalini istiyor. Başkanım yani 1000 liralık 1500 liralık tabii ki.
Parası var. Parası var.
He, tabii ki ben diyor yani bunun diyor orijinalini giyeceğim.
Parfümeri de aynısını söyledi.
Şimdi öyle bir şey ki bunun orijinalini 1,5 liraya 2 liraya giyen yani bir şahıstan neydi bir insandan yani şey olur mu ya? Ben yaşımı hatırladım ama ben bu kadar böyle bir yani korku şeyini geldi bir iktidar bugün rahmetli Demirel Ecevitler vardı.
İmparator
Herkes eleştirdi. Şimdi eleştiremiyorsun. Eleştirdin mi? Ya çoluğun çocuğun FETÖ'cü diyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
PKK'lı diyorlar.
Evet ya PKK'lı diyorlar.
Vatan hainisin.
Evet evet vatan haini diyorlar. Yani şu belediyede adam bugün gerçekten ben bağırı bağırı da söylüyorum. Yani adam ilkokul mezunu olmayan bir adam vardı, masa başına oturdu. Benim çocuğum üniversite mezunu 4 yıllık üniversiteyi bitirdi. İnan hiçbir taraf almadılar. Her tarafta bir hırsızlık, yolsuzluk, ne bileyim adam kayırmacı. Yani bu düzene eğer bir son verilmeyecekse gerçekten hiç yani bir yani değişeceğim adıma inanıyorum.
Olmayacaksa Allah nasip etmesin kardeş.
He.
Ben o kadar diyorum.
Ve böyle torpille gelmiş insanlar da gerçekten temizlensin. Böyle ekmeği ekmekçiye verirsin. Bir takım adam adını yazmasını bilmeyen adam oturup da belediyenin baş köşesinde 15 lira maaş alırken benim kardeşim burada çöpçülük yapıp da asgari ücrete şey yapıyorlar. Çünkü niye? Hep karşı çıktığımız için. Ya ben oy da verdim bak, ben MHP'liyim. Vallahi 35 senedir üyeliğim vardı. Yemin ediyorum sildirdim.
Şey.
Yani bak şunu söyleyeyim. Geçen sene ben Altın Yıldız pantolonu 100 liraya metresini alıyordum. İşte malzemesi artı şu 150, 100 de işçilik koyuyordum. 250 liraya pantolonu dikiyordum. Şu an vallahi Perşembe günü toptancı geldi 280 lira istedi metresini.
Ya bunun dikim ücreti falan yok.
Dikimi elim.
Adam 1.20 kumaş artı malzeme 350 liraya geçiyor. Dedim ki abi ben bunu kaça dikeceğim vatandaşa? Abi 550 600 lan 600 liraya kime dikerim abi Yahyalı'da pantolona ya?
Zor. Doğru söylüyorsun.
Başkanım sen de biliyorsun yani. Vallahi var ya şu tamirat sökük olmasın vallahi geçinemiyoruz.
10 taneden 10 civarında var, 10 civarında var.
İlçede şu anda 2 tane BİM var. 3 tane 101 var, etti 5.
5.
2 tane şok 7.
7. 7 tane.
Bir tane de tarım market var 8.
Ha bir de orası. 8.
Ben şuraya tüken kendimin kiraya versem benden isteyecek 200 milyar diyecek. En az.
Hı.
Bismillah diyorsun. 200 lira elektrik yakıyor abi. Ayda 66 milyar, orada şey de var, faturası da var. 6 milyar elektrik parası geliyor. Ya bu işçi çalıştırıyorsun.
Dondurma satmıyor şimdi kimse. Şimdi kimse satmıyor dondurma.
Ya mecbur satıyorum ben. Kazanmasa da satıyorum yani.
3 idi, 5 idi. Bura market mecburen adam sordu mu yok diyemiyor.
Aynen.
Alışverişinin yanında bir de kredi kartıyla onu almak durumunda kalıyor.
Aynen.
Yer alır.
Malını ucuza satıyorsun farkında olmadan. Mesela bir örnek vereyim. Havluda. Yani el yüz havlusu var ya.
Hı.
18'e, 20'ye, 23'e sattık.
18-23 sattık.
28 liraya geri aldık. Yani kazandığımızı zannettik.
Hı. Üstüne sermaye koyduğunu anlıyorsun yani.
Üstüne koyuyoruz.
En küçücük bir örnek vereyim ben size.
Yani üstüne sermaye koyuyoruz yani.
Dün okul kıyafetimiz geldi.
Ha.
120 liraya sattık diye sevindiğimiz ürünü 165 liraya yaptırdık.
Vallahi billahi.
Yeniden al.
Tam 165 liraya geldi, şok olduk.
Bak bak görüyor musun?
Nasıl işler nasıl?
İşler de iyi elhamdülillah. Da zamlarla mücadele ediyoruz.
Ha. İyi.
Yani
Pandemiden sonra biraz rahatlamışsınızdır inşallah.
pandemiden sonra biraz rahatladık. Lakin işte hesabı kitap tutmuyor yani.
Evet.
Elektrik pahalı.
Allah yardımcısın evet.
Elektrik pahalı, doğalgaz pahalı, her şey pahalı.
Tüp pahalı, doğalgaz pahalı, tavuk pahalı.
Senin yerin iyi ama böyle merkezi de bir yer ama.
Yerimiz iyi de işte dediğim gibi zamlarla mücadele etmek zorunda kalıyoruz. Yani neyi neye sattığımız belli değil.
Evet. Aldı, bugün sattığını yarın alamıyorsun öyle.
Evet, kışın örnek veriyorum doğalgaz 2 lira geliyordu.
He.
Bugün 7 bin lira doğalgaz faturası geldi bana.
Oo. Çatından daha fazla.
Yani 3 kat.
Elektrik?
Elektrik de aynı şekilde.